Merhaba spiritüel insanlar ve spiritüel tarihe ilgili insanlar. Beni tanımayanlar için ben Ufuk, okült inançlara sahip bir Wiccan yani cadıyım. İnsanlar yılbaşının Hristiyanlık inancı mı yoksa yeni bir yıl mı olduğunu tartışa dursun. Ben size bu bölümde yılbaşı ağaçlarına takılan meleklerin asıl öneminden bahsedeceğim. Bu arada Noel dediğimiz yılbaşı paganlardan çalınan bir bayram. Fakat bu pagan bayramının Hristiyanlığa nasıl yansıtıldığını sizlere ufaktan anlatmak istedim. Önümüzdeki süreçte asıl adı Yul olan ve yeni bir yılı temsil eden pagan festivalini size detaylıca anlatacağım. Şimdilik yılbaşı ağacındaki melekler neyi temsil ediyor? Bunu size anlatmak istiyorum. Melekler geleneksel olarak İsa'nın doğumundaki rollerini temsil etmek için Noel ağaçlarının tepesine takılır. İlk Noel'in İncil hikayesindeki birkaç melek görünür. Vahiy meleği Cebrail, Bakire Meryem Ana'ya İsa'nın annesi olacağının müjdesini verir. Ve melekler İsa'nın doğumunu duyurmak ve kutlamak için Beytüllahim üzerinde gökyüzünde belirirler. Meleklerin neden Noel ağaçlarının tepesine yerleştirildiğine dair en net açıklama hikayenin son kısmı, dünyanın yukarısında görünen melekler. Çam ağaçları gibi yaprak dökmeyen ağaçlar, Hristiyanlar onları Noel süsleri olarak kabul etmeden önce yüzyıllar boyunca paganların yaşam sembolleriydi. Eski insanlar kış aylarında sürekli yeşil ağaçlar arasında dışarıda dua edip ibadet eder ve evlerini yaprak dökmeyen dallarla süslerlerdi. Roma İmparatoru Konstantin'in Noel'i kutlamak için yirmi beş Aralık'ı seçmesinin ardından tatil tüm Avrupa için kış mevsimine denk geldi. Hristiyanların tatili kutlamak için kışla ilgili bölgesel pagan ritüellerini benimsemeleri ise bu konuda mantıklıydı. Mantıklıydı çünkü Hristiyanlar pagan bayramlarını alıntılayıp çalmasını çok iyi biliyordu. Orta Çağ'da Hristiyanlar cennet bahçesinde hayat ağacını simgeleyen cennet ağaçları süslemeye başladılar. Adem ve Havva'nın düşüşünün İncil'deki öyküsünü temsil etmek amacıyla ağaç dallarına meyveler, sebzeler astılar ve Hristiyan cemaat ritüelini temsil etmek için hamur işlerinden yapılmış gofretler astılar. Kayıtlı tarihte bir ağacın özellikle Noel'i kutlamak için süslendiği ilk kez bin beş yüz on yılında Letonya'da insanlara bir köknar ağacının dallarına güller yerleştiğinde oldu. Gelenek hızla popülerlik kazandı ve insanlar kiliselerde, kasaba meydanlarında ve evlerinde Noel ağaçlarını meyve gibi, fındık gibi ve diğer doğal malzemelerle ve melekler de dahil olmak üzere çeşitli şekillerde pişmiş kurabiyelerle süslemeye başladılar. Hristiyanlar sonunda İsa'nın doğumunu duyurmak için Beytüllahim üzerinde beliren meleklerin önemini sembolize etmek amacıyla Noel ağaçlarının tepesine melek figürleri yerleştirme uygulamasını benimsediler. Ağaç tepesi olarak bir melek süsü kullanmışlarsa da genellikle bir yıldız da kullanmışlardır bu arada. Zaten görmüşsünüzdür filmlerde falan. İncil'deki Noel hikayesine göre insanları İsa'nın doğum yerine yönlendirmek için gökyüzünde parlak bir yıldız belirdi.
Bazı Hristiyanlar da Noel ağaçlarının tepesine melekler yerleştirerek kötü ruhları korkutup evlerinden kovmak için bir inanç beyanı yapıyorlardı. Hristiyanlar Noel ağaçlarını süslemeye başladıktan sonra bazen ağaçları süsleyenlerin aslında melekler olduğunu iddia ederlerdi. Bu Noel şenliklerini çocuklar için eğlenceli hale getirmenin bir yolu olarak görüyorlardı. Ama insanlar ağaçların etrafına kağıt flamalar da sardılar ve çocuklara bu kağıt flamaların melekler süslerken çok fazla eğildiklerinde o dallara takılan melek saçları olduğunu iddia ettiler. Bence cidden tam bir çocukluk travması aslında. Buradan Hristiyan düşmanıymış gibi <laughs> gözükmek istemem ama bir inancı çalıp kendilerini benimserken bile aslında hem kendilerine hem de çocuklara maalesef yalan söylemişler ve çok batıl bir inanç sergilemişler. Daha sonra insanlar gümüşü ve ardından alüminyumu kullanarak cicili bicili, süslü püslü adı verilen parlak flamalar üretmeyi öğrendikten sonra bunu Noel ağaçlarında melek saçını temsil etmek için kullandılar. İlk melek süsleri melek şeklindeki kurabiyeler ve saman gibi doğal malzemelerden yapılmış melek süsleri gibi el yapımı olanlardı. bin sekiz yüzlerde Almanya'daki cam üfleyiciler cam Noel süsleri yapıyorlardı ve cam melekler dünya çapındaki birçok Noel ağacını süslemeye başladı. Sanayi devrimi Noel süslerinin seri üretimini mümkün kıldıktan sonra büyük mağazalarda birçok farklı melek süsü stili satıldı. Melekler bugün popüler Noel ağacı süsleri olmaya devam ediyor. Meleklerin içeriden parlamasını, şarkı söylemesini, dans etmesini, konuşmasını ve trompet çalmasını sağlayan mikroçiplerle yerleştirilmiş yüksek teknolojili melek süsleri artık yaygın olarak kullanılıyor ve bulunuyor. İşin özü ve sözün kısası, Noel ağacı süslemek bir Hristiyanlık geleneği midir? Kesinlikle evet. Ama bunu yapmak bizi Hristiyan yapmaz. Bunu yapmak bizi kapitalist de yapmaz. Bunu yapmak kapitalizmin kölesi yapar. Sonuçta bu bir <laughs> eğlence metodu. Biz hani yılbaşı ağacını süslerken bir Hristiyanlık geleneğini yaşatmak için yapmıyoruz. Sadece bazı şeylerin tarihini bilmek güzeldir. Bizi düşünmeye iter. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla kucaklıyorum. Bir sonraki videoda gerçek yılbaşının pagan tarihli çıkışını sizlere anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi tek tek öpüyorum. Bay bay.